Dünyanın gözü önünde yaşanan bu vahşet karşısında sözde özgürlük ve insan hakları savunucuları suskunluğa gömüldü. Birleşmiş Milletler sessiz, Batı kör ve sağır, İslam ülkelerinin çoğu ise ne yazık ki aciz ve tepkisiz. Ancak bizler Anadolu Gençlik Derneği olarak zalim düzenin bu sessizliğine ortak olmayacağız. Bizim için Kudüs ve Gazze yalnızca bir coğrafi mesele değil, imanımızın ve onurumuzun şerefidir. Bizler biliyoruz ki mazlumun duası zalimin tankından, uçağından, bombasından daha güçlüdür.